Kadıköy Belediyesi'ndeki rüşvet operasyonunda flaş gelişme. Yapılan rüşvet operasyonunda gözaltına alınan ve aralarında Kadıköy Belediyesi çalışanlarının da bulunduğu yüz altmış şüpheliden yüz yirmi dördü tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi. Rüşvet suçuna karıştıkları iddiasıyla gözaltına alınan aralarında Kadıköy Belediyesi'nde görevli zabıta ve mühendislerin de bulunduğu yüz altmış şüpheliden yüz yirmi dördü tutuklanması talebiyle Kartal'da bulunan Anadolu Sulh Ceza Hakimliği'ne sevk edildi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Memur Suçları Soruşturma Bürosu'nca yürütülen soruşturma kapsamında, örgütlü olarak rüşvet almak, vermek, aracılık etmek ve resmi belgede sahtecilik suçlarına karıştıkları iddiasıyla gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Gözaltına alınanlardan, itirafçı olmayı kabul ettikleri iddiasıyla otuz sekiz kişinin emniyetten serbest bırakıldığı belirtildi. Savcılıktaki işlemlerinin ardından, aralarında kırk üçü memur toplam yüz yirmi dört kişi, rüşvet suçundan tutuklanması, otuz altı şüpheli ise adli kontrol uygulanması talebiyle hakimliğe gönderildi. Ne olmuştu? Soruşturma kapsamında çoğunluğu Kadıköy Belediyesi'nde görevli altı zabıta memuru ve kırk sekiz mühendisin de aralarında bulunduğu iki yüz yirmi dört şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmişti. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, on yedi Mayıs'ta İstanbul, İzmir, Adana, Kocaeli ve Şırnak'ta düzenlediği eş zamanlı operasyonda zanlılardan yüz doksan sekizini gözaltına almıştı. yirmi altı şüphelinin yakalanması için çalışmaların sürdüğü belirtildi. İzle kanalına abone olarak destek olmayı unutmayın.